O ikiz kardeşi mi? Hiç çıkmaz mı odasından?
Irak'tan döndü döneli kendini oraya hapsetti. İki lafı bile zorla alıyoruz ağzından.
Bennu, ne bu surat?
Yoruldu kız bütün gece. Ne yapsın, uykusu geldi.
Hey, siz inmeyin boşuna. Ben fidan alır gelirim.
Yeter assın suratını, babam bile anladı. Sana söylüyorum Bennu. Aklını başına topla. Kendinin değil başkalarının başını da yakacaksın.
Kendin için korkuyorsan tasalanma. Babama bildiğini söylemem.
Bennu!
Nizar,
Buyur abi.
hadi sen annenlerin yanına git. Benim babanla konuşacaklarım var.
Hadi kızım git sen. Ben geliyorum hadi.
Haberin var mı olanlardan?
Yo, ne olmuş?
Celal'i bıçaklamışlar.
Ölmüş mü?
Hayır, yarası pek derin değilmiş. Ne o? Sen hiç şaşırmadın.
Ne şaşıracağım? Elin katili hapiste kim bilir nelere bulaşmıştır. Bilmez misin abi? Su testisi su yolunda kırılır. Bu muydu benden sakladığın?
Saklamadım amca. Bildiğini düşündüm.
Nereden bilecekmişim?
Eğer bu işin altında da senin parmağın varsa...
Ee,
İşte o zaman ayağını denk al. Sen ne dersin Hazar? O mu yaptı?